Atlantis modunda bu sefer de oyuncuları hortumlar kovalayacak. Poseidon'un mızrağını alan oyuncular rakiplerinin pustuğu yerleri öğrenebilecek. Hatta rakiplerini hortum ile kovalayabilecek. Bir oyuncu mızrak ile 3 defa hortum oluşturabiliyor ve harita üzerinde hortumun bölgesi gözüküyor. Bu bölge içerisinde bulunan rakiplerinizin üzerine hortumlar kendiliğinden gidiyor. Hatta eğer bölgede pusan bir rakip oyuncu varsa hortum bunu yakaladıktan sonra sizlere kırmızı nokta şeklinde gösteriyor. Hortuma yakalanan oyuncu belli bir süre hortum içerisinde kalıyor ve canı azalmaya başlıyor. Sonrasında hortum bunu kendiliğinden fırlatıyor. Eğer oyuncunun canı azsa gördüğünüz gibi direkt ölüyor. Hortumu oluşturan kişi hortumun yanına gidip gir dediğinde istediği yöne hortumu yönlendirebiliyor. Hatta şu an gördüğünüz gibi hortumla aracı bile yakalayabiliyorsunuz. Hortumlar rakip oyuncular neredeyse direkt onların üzerine gidiyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hortumun sizi fırlatması gerekiyor. İkinci defa hortuma yakalanmamanız için de kaçmanız gerekiyor. Sizi kovalamaya başlıyor hortumlar.
Topuk.
Ve son olarak da Poseidon'un mızrağını yakın temas silahı olarak da kullanabiliyorsunuz. Sizce bu hortum özelliği nasıl olmuş, arkadaşlarınızı etiketleyip haberdar edebilirsiniz. Arkadaşlar Atlantis modunda bu sefer de oyuncuları hortumlar kovalayacak. Poseidon'un mızrağını alan oyuncu